Bu aşevini büyüteceğiz arkadaşlar. Benim hedefim, bakın yüksek sesle dua ediyorum. Eğer bunu millet yapmıyorsa ki yapmıyor, Allah beni ülkemin ve ülkemin dışındaki bütün ilim ehlinin hizmetçisi eylesin. Bu duam tutuyor. Bak Afrikalarda 1000'den fazla talebemiz var. Şu anda bahsettiğim efendim o bölgelerde, Afrin, Tel Abyad bölgesinde 3200'den fazla talebelerimiz var. Merak eden varsa hemen adresi vereyim. Gitmek isteyen gidebilir. Görmek isteyen görebilir. Destek vermek isteyen verebilir. Ben sadece ilgileniyorum. Olayları takip ediyorsun. Bunları yapacağız arkadaşlar. Daha da büyüteceğiz. Neden? Cennetin yolu bu. Bak esire yedirin diyor. Yetime yedirin diyor. Fakire yedirin diyor. Kime anlatacağız biz bu ayetleri? İnnemâ nut'imukum. Biz bu yemeğimizi livecillah. Allah için yediririz. Bir kuruş para almayız. Allah için. Lütfen bu hususta duyarlı olun. Çevrenizdeki arkadaşları duyarlı davranın. Ben ciddi yardım edeceğim diyen varsa para getirmesin. Para istemiyorum. Ne yapsın? Gelsin oraya bir şeye sahip çıksın. Desin ki ben şu kadar efendim yağını alacağım, salçasını alacağım, pirincini alacağım. Geçen duyarlı bir arkadaş geldi. Çok hoşuna gitti. Ondan sonra dedi biraz yardım edeyim. İstemiyorum. Her ay buraya bir şey yap. Tamam o zaman dedi. Şunu ben alayım dedi. Bu. Beraber yapalım. Ben yapayım demiyorum. Beraber. Sahiplenelim bu işi. Bu iş benim işim değil. Bu ayeti kerime sadece İsmail'e söylemiyor. Biz bu ümmete yardımcı olacaksak beraber yardımcı olacağız. Yağmur damlası gibi.